Otur otur. Ha.
Ben sevgili kardeşlerim göremiyorum. Biraz daha böyle olalım. O tarafa kayalım ya. Biraz daha geri. Bak arkada yer var. Öyle göreyim ben canım.
Evet.
Tekirdağ'ımızın sosyalite, sosyal e, biriminde her zaman sesini e, duyuran, her zaman varlığını gösteren sevgili kardeşlerim, sevgili can dostlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Nereye?
Türk Kadınlar Birliği adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Güzel kardeşlerim, varlığımız çok önemli. Bu bizim birlikteliğimizi gösteriyor. Türkiye'nin de bir güç birliğine ihtiyacı var. Ama burada yüz kişi, ama diğer o tarafta tekrar yüz kişi, elli kişi. Türkiye'nin ihtiyacı olan bu birlikteliği sağlamaktır amaç. Onun için birlikteliğe ihtiyaç var. Birlikten güç doğar. Hepimiz güçlü kadınlar olarak bugün de el ele hep beraber bu güzel günümüzü paylaşıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda da bu topluluk bir bilgilendirme topluluğu oluyor. Çok özlüyorsunuz birbirinize. Hep beraber, hem birliktelik içinde, evet, karşılıklı konuşmalarımızla bu sosyal hayatımızın içinde yer alıyoruz. Allah sizleri bu birliktelikten ayırmasın hepimizi inşallah. Burada benim çok sevgili dernek başkanlarım var. Mesela Yardımsevenler Derneğimiz başkan ve arkadaşları, çok memnun olduk gelmişler çok. Anneler Derneği. Evet, hep birlikte buradalar. Çok teşekkür ediyorum. Çevre Derneği.
Burada.
Serap Hanım ve arkadaşları. Engelsiz Yaşam Derneğimiz buradalar. Teşekkür ediyorum. Unutmayalım. Kent Konseyi Başkanımız Büyükşehir Berin Başol ve her aramızda, bir dakika, her zaman bizleri yalnız bırakmayan, gönlüyle, tam bir Tekirdağlı yapısıyla hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı.
Evet.
Herkesi yalnız bırakmadı. Herkesi kucaklayan anlayışıyla Gülseren Hanım, Gülseren Albayrak, başkanımızın eşi.
Ne güzel arkadaşlar. Neyi paylaşamıyoruz bu dünyada? Ayrıca tabii ki kadınlarımız siyasette de olacaklar. Keşke çok kadınlarımız ortaya çıksın ve parlamentoya söz sahibi olsun. Evet, partiler içinde kadınlarımız yıpranmasın. Erkekleri seçeceğiz diye koşa koşa çalışmalarıyla biraz da erkekler sizin için çalışsın. Emek boşuna olmasın arkadaşlar. Ama Türkiye sıcak günlerden geçiyor. Sıcak günlerde kadınlara ihtiyacı var. İnanın bu ülkeyi kadınlar kurtaracak. Evet, her tarafta birlik platformlar. Biz de derneklerin birleşmesine çok büyük özen gösterdim. E bizler de yaşlanıyoruz artık. Yaşlandık. Onun için bütün dernekler biz hep beraber e, birlikte hareket ederek bundan sonra imzamızı koyacağız büyük işlerde. Hayırlı olsun o da şeyde, dernekler platformumuzda. Hayırlı olsun inşallah. Şimdi sizlere Türk Kadınlar Birliği'miz toplantıları yapıyor. Birçok yerlerde sesi var. Türk Kadınlar Birliği'miz. Ne yapıyorlar bu Kadınlar Birliği acaba? Ne yapıyor? Nedir Kadınlar Birliği? Zaten sizler çok iyi biliyorsunuz ama neler yaptıklarımızı biraz not aldım size. E, bildirmek isterim ve görev sayarım. Arkadaşlarım adına. Benim işte askerlerim böyle. Allah korusun. iki bin yirmi üç yılı hepimize kutlu olsun arkadaşlar. Herkes refah içinde, mutluluk içinde, güzel bir Türkiye'de yaşamak hakkımız bizim. Onun için birlikten, el ele olmaktan lütfen ayrılmayalım. Bizim yegane işimiz, iki bin yirmi üçten beklentimiz Cumhuriyete sarılıp sıkı sıkı korumaktır. İzin verir misiniz ayrılmasına, Cumhuriyetimizin bölünmesine, kalkmasına? İzin verir misiniz? O zaman kendinizi alkışlayın. Türk Kadınlar Birliği'miz eğitim, kültür ve sosyal alanda çalışmalarını sürdürmeye devam etmektedir. Biliyorsunuz ilk olarak ülkemizde kurulan Atatürk'ün önderliğinde bu derneğimiz bayrağını hep ileriye taşımıştır. Bugünlere getirmiştir.
Eğitim, kültür ve sosyal alanlardaki faaliyetlerimizle varlığımızı hissettirmekteyiz. Çalışmalarımızda lütfen beni dinleyin arkadaşlar. Her kesim kadını içine alan anlayışla çalışmaktayız. Güçsüzlerin ve ihtiyaç sahibi olanları öğrencilerimize ve çocuklarımıza giyecek, yiyecek ve eğitim yardımlarını devamlı olarak sürdürmekteyiz. Tabii bugünlerde biliyorsunuz toplumun büyük bir kesiminin ihtiyaç sahibi olduğunu belirledik. Her dernekler de bunu yapmaya çalışıyorlar. Biz de ulaşabildiğimiz kadar yapıyoruz. Örneğin mesela geçen gün Yunus Emre İlköğretimi. Biz bunları yakalıyoruz. Nerede ihtiyaç var? Gerçek ihtiyacı olanları. Onun için hep beraber benim bu can dostlarım, arkadaşlarım, dernek mensuplarım hep beraber gittik ve çok mutlu olduk oralarda. Paylaştık onların duygularını. Sevgi istiyorlar, birlik istiyorlar. Karınlarını doyurmak için birçok şeyler istiyorlar arkadaşlar. Böyle öğrenciler okuyorlar okullarda. Onun için oraya da ellerimizi uzattık. Bilgisayar donanımlı çok amaçlı eğitim ve öğretime olan katkılarımız oldu. Sağlık konusunda kanser taraması için dijital memografi temin ettik. Kitaplık, kütüphane, fotokopi makinesi temin ettik ilkokullara. Şiddet ve çocuk istismarı ve eşitlik konularında alan çalışmaları ve bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Eşitlik, şiddet ve çocuk taciz ve tecavüz olaylarıyla mücadele ediyoruz. Genel merkezimizde almış olduğumuz kararlarla bu Türkiye çapında olmaktadır. Fakat şiddet konusunu bir türlü çözemedik. Neden? Erkekler eşitliğe inanamadığı için. Eşitlik konusunda esas kaynağı eşitsizlik zihniyetinin oluşması. Erkekler bu zihniyeti taşıdığı müddetçe kesinlikle kadınlara şiddeti devam ettirmekte. Ettirmesinler. Biz bu mücadeleyi devam ediyoruz. İnsan hakları, kadın hakları, insan. Sadece erkekler yaşamıyor Türkiye'de. Kitaplık, kütüphane, fotokopi makinesi, şiddet ve çocuk istismarı ve eşitlik konularında olan alan çalışmalarımız ve bilgilendirme toplantılarımızı yapıyoruz. Israrla devamlı bir eşitlik anlayışını yaymaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hatta bu Türkiye çapında en önem verdiğimiz Türk Kadınlar Birliği'nin en önemli mücadelesidir.
Deprem ve sel felaketlerinde de zarar gören vatandaşlarımıza hem bireysel hem üyelerimizin katkılarıyla maddi ve nakdi yardımlarda bulunduk. Bilgilendirme konferans gibi toplantılarımız devam etmektedir. Ramazan yardımlarımız her yıl ihtiyaç sahiplerine iletilmektedir. Sosyal hizmetlerimiz gerçek kabul ettiğimiz kişilere ve e, kişilere değerlendirmeye dikkat ediyoruz. Bütün bunların yanı sıra kültürel kabul ettiğimiz sunum, gösterim, konferans, koro gibi sanatsal faaliyetlerimiz olmaktadır. Tabii ki çalışmalarımız sizlerle birlikte oluyor. Birlikteliğimizin ve katkılarıyla gerçekleşmektedir. Türk Kadınlar Birliği olarak siz üyelerimiz ve can dostlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada da bugün toplandık, kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Ama giderken hayır dualarla gideceğiz evimize. Neden? Çünkü siz katkıda bulunuyorsunuz. Yoksa niye böyle bu toplantılar? Tabii özel özel herkes her yere gidiyor ama burada Türk Kadınlar Birliği'ne inandınız, güvendiniz, hep beraber olduk. Bu birliği sağladık. O nedenle biz sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz size. Yerlerine ulaştırmak üzere çalışıyoruz. Ziçev gibi bakıma muhtaç çocuklarımız var. O okulda da çok anlamlı bir cumhuriyetimizi onlarla kutladık. E, engelsiz çocuklarımız bizim çocuklarımız değil mi? Hepimizin çocukları onlar da. Tabii. Onlara da insan haklarına dayalı çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Türk Kadınlar Birliği olarak siz üyelerimiz ve can dostlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine ön planda herkesin kadını içine alan anlayışla bazı kadınlarımız var. Biz değil Tekirdağ'da yaşayanlar. Bazı kadınlarımız var. Kırsal kesim dediğimiz göçlerle gelenler var. Onların mutlaka sosyal hayata geldikleri gibi sosyal hayata entegre olmaları mevzu bahis. O çalışmalarımızı da sürdürmekteyiz. Biz bu çalışmalarımızın hepsini bir ibadet sayıyoruz arkadaşlar.
Şimdi en son olarak arkadaşlarımızla paylaşacağız. Önemli bir çalışmaya gireceğiz. Arkadaşlar, bizler hepimiz bir pandemi olayını yaşadık biliyorsunuz. Bak önemli bir şey söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar, bu önemin ne olduğunu biraz hak vereceksiniz. Sevgili arkadaşlarım. Bakın, bazı kesim kadınlarımız, biz hepimiz biraz dikkatli olarak geleceğe, bu enflasyon böyle boynumuzu kırıyor ya, hepimizi etkilediği için daha çok etkilenen kesim var. Onlar kendilerine kıyafet bile bulamıyorlar üstlerine giymeye. Kıyafet. Bir zamanlar bizim çocukluğumuzda hep dikişlere önem verilirdi, değil mi? Durum oraya gidiyor zaten. Fiyatlar ona göre. Biz o kadınlarımızı ben de yaparım adı altında kurs açacağız, dikiş kursu açacağız. Kendilerine dikecekler. Evde olanları değiştirecekler kıyafetlerini. Değiştirerek ona şey diyoruz. İşte muhtelif çalışmalar. Eskiyi yenile çalışması yapacağız. Ben de yaparım adı altında. Halk eğitimle ve milli eğitimle birleşip okullarda bunu bir şey olarak, kampanya olarak yapacağız giysileri. Kendileri hazırlayacaklar giysilerini arkadaşlar. En iyi narkotik anne. Biliyorsunuz içicilik sorunu var Türkiye'de. Hani ya, içiyorlar ya bu şey, madde içme. Onlar için de emniyetteki polislerimizle anlaşarak en iyi narkotik anne adı altında bu dernekler birliğiyle de yarın bu konuyu dile getireceğiz. En iyi şekilde bunun da vurgulayacağız.
İYİ Parti olarak, il yönetimi olarak bir dikiş makinesi hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bakın bu da bir kampanya. Türkiye çapında Türk Kadınlar Birliği bu kadınların el emeklerini kendilerine yapacaklar. Biz de bu el emeği için katkıda bulunacağız. Sizler yani hep beraber bakın bu katkıları alacağız. Çünkü genel merkez de başlattı bunu. Makineler gelmeye başladı. Bak çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Bir dikiş makinesinin başına oturacak kadının mutluluğunu düşünebiliyor musunuz? O çok güzel bir hazdır bilseniz. Ben de çok dikiş diktim. O kadar güzeldi. Ağzımın suları akıyordu dikerken. Vallahi. Samimi konuşuyoruz. Ne yapalım, biz birbirimizi çok seviyoruz. Tekirdağ'ın unutulmaz kadınları olacağız hepimiz. Doğu illerine gönderdiğimiz kış giysilerini onlara da ulaştırdık. Montlar, ayakkabılar. Sizlerin katkılarıyla oldu. Devam etmektedir. Dur bakayım ne oluyor orada? Ha?
Nerede? Ana, çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Ne diyor?
Bekleriz, teşekkür ederim.
Ne diyor?
Arkadaşlar şu basmalar var ya, Atatürk'ün Nazilli basma fabrikaları. Orada da bu basmaları canlandırmış. Bakınlar bank olayı.
Ne dedi? Mavi manzara ne dedi Ersin?
İYİ Parti yazarsın Ersin.
Yazdım yazdım yazdım. Gazete vereceğim sana. Yok şey, Ersin'e diyorum, Ersin'e.
Hep beraber bir kere çeksen sen.
Tamam, hep beraber.
Arkadaşlar, son sözüm benim şu. Lütfen, son sözüm şu. Türk Kadınlar Birliği'nde yapılan her hizmetin hayır dualarla anılacağına inanıyoruz. Sizlerle, sizlere de takdirlerimizi sunuyoruz. Bu hayır dualar aynı zamanda hepimiz için olacak. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ben arkadaşlarıma da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnanın Türk Kadınlar Birliği mensupları hepsi birer sanatçı. El emekleri var, ses var, efendim yetenekler var. Teşekkür ediyoruz. Sizler de zaten bu konuda inanıyorum ben. Evet, gelecek programımız sekiz Mart. Onu da sonra anlatacağım size. on Mart'ta da Best Otel'de gecemizi yapacağız. Hadi eşlerinize söz geçirin bakalım. Kol kola bekliyoruz. Muhteşem bir hazırlık içinde on Mart'ta bekliyoruz sizi. Bu kadar yeter. Beni dinlediğiniz için kalbimle teşekkür ederim. Ayrılmayın.
Ay, suratımı çek. Evet. Teşekkür ederim. Güzel oldu. Çok güzel tabii. <laughs>
Büyük sayfa istiyoruz diyorlar. Söyleyin gazete.
Ya ne gerekiyorsa.
Ersin abiciğim, biz büyük sayfada istiyoruz.
Yani işte ne gerekiyorsa yapacağız. Şöyle.
Ben uyumuşum kalmışım bu sabah, geç kaldım.
Çekildi. Ee, şimdi hemen çekeyim şöyle. Nerede? Şöyle. Sayın Dölek. Eşiniz var. Şeye gittiğimiz, Asyaport'a gittiğimiz. Ee, ön tarafı açın. Bakın sol, sol elinizin aşağıya doğru gelin sıraya. Kadir Bey beraber. Evet, ne oluyor?
Çeksene ablam. Hayır abla.
Hadi. Dur. Gel gel Nursen abla gel. Hayır hayır. Tamam. Tamam, dönüyorum hemen. Dur. Evet. Kim istemiyor? Osman mı istemiyor? <laughs> Tamam. Evet, anne kız. Anne kız kraliçeler. Evet. Köşe.
Abi bizi bu kadar yakından çekmezsin.
Köşe. <laughs> Evet. Hadi. Tamam. <laughs> Filiz Hanım, arkadakiniz kapatıyor. Tamam. Evet.
Ben sevgili kardeşim.
Hadi bakalım. Sayın Başol.
Bekliyorum ben, sabırlıyım.
Tamam, hadi. Tamam.
Evet başkanım.
Evet. Tamam. Nerede Berrin gitti mi Berrin? Berrin Başol gitti mi?
Merhabalar. Ben beri başkanın yanında geçelim.
Tamam, hadi. Şükrü Hanım. Evet. Sayın Mercanoğlu. Efendim. Efendim geldim Şükrü. Hadi.
Bir saniye, bir de buraya alayım, bir saniye.
Fotoğrafı nasıl alırız sizden?
<laughs> Ersin. Nerede Ersin? Nerede Ersin?
Haber mı?
Er, Ersin nerede Ersin?
Yardımcı oluruz. Ama tebrik ederim sizi.
Ah, teşekkür
İçinde varsın.
Canlı yayını aldık sizi.
Ah, harika.
Bunu şeyde yayınlayacağız.
Mazbatada varsın içinde.
Şu anda canlı yayına çıktınız.
<laughs> Evet, siz nerede çekileceğiniz?
Ne zaman? Ya bizi
Başkanla çektik dışarıda.
He? Tamam, tamam, tamam.
Nural Hanım'ı çağıralım, burada çekilelim.
Hadi, tamam. Sami. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum.